Merhaba çok değerli YouTube boşluğundaki yengeçler. Bugün The Man From The Window oynayacağız. Tamam. Biz yine de okuyalım.
Tell I hate.
Aman tanrım. Çok yoruldum. Vay canına, ne uzun güldü be, güldü mü? Aman tanrım, çok yoruldum. Ne uzun gündü be. Sanırım eve daha geç varabiliyorum. Ama bazen böyle oluyor işte. Vazgeçmiyorum. En iyisi biraz uyumaya çalışayım. Bizimkine sabah kahvaltı hazırlamak için erkenden kalkmam gerekecek. Anacığım, ana, <laughs> anam, ana. Çocuğum, bu geç vakitte ne yapıyorsun amına? Senin yarın okulun var, sen de biliyorsun bunu. Ama ana, kitaptaki adam beni yakalayacak ana. Ha? Ne adamı? Hangi kitap o? Hikaye kitabındaki adam ana. Gördün mü? Hayda. Hocam ben izlemem ha. Çocuğum, bu insanların yazdığı korkutucu kitaplardan biri. Bu tarz şeyleri okumak için daha çok küçüksün. Küçük beyninizi yarı yarıya korkutacak. Senin küçük aklını öldürecek bunlar ama okuma o. Bu telefonu yasaklıyorum. Bir ay bir, bir ay yok sana telefon. Ama ana onu dışarıda gördüm. Harbili gördüm bir de yani. Bir, bir haber bu yani. Canım bu sadece bir kitap ya, gerçek değil. Hadi şimdi hemen koş ve yat. Bak bak yarın uyanacaksın. Erkenden. Gidişte uyanmak istemeyeceksin. Bak ha? Ha sik. Aha dur. Şimdi nereye girmiyorduk? Canım benim gel buraya. Şimdi buraya girme sakın. Bu masaya girme. Ee, burayı da kontrol edecek. E ben nereye gireceğim? Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Başka yer bulamadım. Adam kapıdaymış. Hadi geçmiş olsun. Koltuğu da devirdi. Sıra sıra bakacak şimdi. Geçmiş olsun. Ah lan. Ana. Anacığım adam gitti. Harbi gitti la. Ana. Ana saklanmayı bırak. Lütfen. Anacığım. Ana. Bir, bir, bir el daha atalım. Bu sefer kapı kapalı bak.
Tamam. Hiçbir şey yok. Bakma işte oraya, bakma işte oraya. <laughs> Kocaman yatıyoruz orada ya. Aa, gerizekalı beni görmedin mi amına koyayım? Görmedi. Hayır, çocuğu buldum. Bu sefer de çocuk gitti. Of of. Polis sirenleri. Çocuk gitti diyor. Ana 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 da ağlıyor. Aa, donutları açalım. Tamam. Şimdi çocuğum. Gel benimle. Ya benim yanıma geldi direkt. Allah kahretsin. Donutların hepsini gömdü. Afiyet olsun. Ya bu göt mü? Bu göt mü? Orospunun çocuğu. Nasıl öğrendin onun orada olduğunu? Nasıl gördün lan it? <clears throat> Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. En iyisi bitirelim artık. Ne, neye bakacağız artık? Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ee, ikinci oyunu da var. Oynayacağım elbet bir gün. Hadi bay bay.